Ben Zaferler Mahalle Muhtarı Sedat Ayhan. Şeftali, kayısı, hünnap, incir az olduğu için bu Akdeniz sineği narinciye e, sıçrıyor. Bu narince de bu ihracat olduğu zaman ihracattan dönüyor. Bunun için öncelikle toplu mücadele yapmak lazım. Narinciyenin en yoğun olduğu bölge Dövüşbelen, Hamitköy, Zaferler. Yani burada otuz bin deka, otuz beş bin dekarın üzerinde portakal bulunuyor. Bizim geçim kaynağımız portakal olduğu için yani bunda toplu mücadele yapmamız lazım. Yani bunu bizi hazırlayan değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, yardımda bulunan Ahmet Aras'a teşekkür ediyoruz.
Ben Hamitköy Muhtarı Ramazan Çelik. Bu çalışma sayesinde, önceden de yapıl-, yapılmış olan bu çalışma sayesinde Akdeniz meyve sineği ilaçlamasından vatandaşlarımız kurtulmuş olup büyük bir maliyetten, büyük bir yük altından kurtulmuşlardır kendileri. Ee, Akdeniz meyve sineğinin ihracatta çok büyük bir popülasyonu olduğu için bunda ilaç kalıntısını engelleyip ve ila-, ihracata elverişli ilaçlar, şey, mallarımızı göndermiş oluyoruz. Akdeniz meyve sineğinin popülasyonunu ve üremesini engellediği için bu çalışmanın şimdiden yap-, yapılması, başlaması bizim için çok önemliydi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz huzurlarınızda.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan Ziraat Mühendisi Turgut Karagöz. Bu bölgede yapmış olduğumuz çalışmada özellikle bizim işte e, Köyceğiz bölgesinin Hamitköy, Zaferler, Dövüşbelen ve Toparlar'ın alt kısmında yaklaşık olarak Köyceğiz narenciyesinin yüzde yetmişi yetiştirilmekte. Bu bölgedeki e, en büyük problemlerden bir tanesi de Akdeniz meyve sineği. Biz Akdeniz meyve sineğine karşı ne yapıyoruz? Tuzaklama çalışması yapıyoruz. Şöyle ifade edeyim, normal şartlarda otuz beş bin dekar bir alanda bizim tuzaklama çalışması yapmamız demek yaklaşık olarak yüz kırk bin tane tuzak kullanmamız gerekiyor. Fakat biz buna daha ekonomik bir çözüm üretmek adına buradaki ara konukçuları tespit ederek başladık çalışmaya. Bu ara konukçularımızı tespit ettiğimizde karşımıza bu bölgede Akdeniz meyve sineğinin hünnapta, frenk incirinde, kayısıda, şeftalide bunlarda popülasyon dinamiklerini arttırdıktan sonra narenciye sıçradığını fark ettik. Bu sefer ne yaptık? Buradaki ara konukçularımızda tuzaklama çalışması yaptık. Bu ara konukçularımız yaklaşık olarak bu bölgede üç bin üzerinde bir ara konukçumuz mevcut. Bu üç bin ara konukçuyu biz burada tuzakladığımız zaman yüz kırk bin tane tuzak kullanmak yerine üç bin tane tuzakla popülasyon dinamiklerini aşağıya çekebildiğimizi gördük. Geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz çalışmalarda üç yıl üst üste yapmış olduğumuz çalışmada Vatandaş normal şartlarda en az üç sefer, dört sefer ilaçlama yaparken bizim yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunda bir sefer ilaçlamayla Akdeniz meyve sineğinden kurtulmaya başladı. Buradaki derdimiz şu: çiftçiye hem ekonomik hem doğal, en temiz, en net çözüm üretmek. Bununla ilgili de şu anda saha çalışmalarımız devam ediyor. Kullandığımız tuzaklara gelince de bunlar tamamıyla feromon tuzak ve içerisinde şu kap kısmında deltametrin etkili maddeli bir ilaçla kaplanmıştır. Feromon tuzaklar vasıtasıyla deliklerden içeri giren Akdeniz meyve sineği buraya çarparak ölmekte. Bu da bizim bu bölgedeki ara konukçularımızla bununla yaptığımız mücadele sonucunda çok ekonomik bir çözüm üretirken aynı zamanda polifag bir zararlı olan Akdeniz meyve sineğini kontrol altına almış oluyoruz.